Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Orijinal yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Berkay telefonunun yavaşladığını fark edince telefonun depolama durumunu inceler ve yukarıdaki gibi olduğunu görür. Berkay hafıza kartında bulunan tüm bilgiler ile dahili hafızada bulunan tüm bilgileri yer değiştirdiğinde hafıza kartının yüzde x'inin dahili hafızadaki bilgiler ile hafıza kartındaki bilgileri yer değiştirdiğinde dahili hafızanın yüzde y'sinin kullanıldığını görüyor. X artı Y seksen iki olduğuna göre iki hafızanın kapasiteleri oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Dahili hafızanın tüm kapasitesini küçük a ile göstermiş olalım. Hafıza kartının tüm kapasitesini de küçük b ile göstermiş olalım. Demek ki burada bizden istenen ya a bölü b ya da b bölü a olarak gelmiş olacaktır. Buradaki tüm bilgileri alacağız. Ee, buradaki tüm bilgileri de alacağız. İkisini boşalttığımızı düşünelim. Ee, hafıza kartındaki tüm bilgileri artık boş olan dahiliye göndereceğiz. Dahilideki tüm bilgileri de artık boş olan hafıza kartına göndereceğiz ve yeni yüzdeler elde etmiş olacağız. Bu konumdayken dahili hafızanın yüzde sekseni kullanılıyormuş. O zaman buradaki pembelik bize A çarpı seksen bölü yüzlük bir neyi verecektir? Bilgi büyüklüğünü verecektir. Bunu söylemiş olalım. Aynı mantıkla burada da B'nin yüzde yirmisi kullanılıyorsa bu pembe kısım bize B çarpı neyi vermiş olur? yirmi bölü yüzü vermiş olur. Şuraya hemen A çarpı seksen bölü yüz yazıyorum. Buradaki bilgileri burası tamamen boş gibi düşünüp buraya aktardığımda burada el, bu bilgilerle, yani şu A çarpı seksen bölü yüzlük bilgilerle burada elde ettiğim doluluk buranın yüzde x'i olarak geliyormuş. O zaman ben A çarpı seksen bölü yüzün aslında B çarpı neye eşit olduğunu söyleyebilirim? X bölü yüze eşit olduğunu söyleyebilirim. Aynı mantıkla şuradaki doluluk var ya, B çarpı yirmi bölü yüz. Sol taraf tamamen boşken buraya yüklendiğinde artık buranın yüzde y'sine denk geliyormuş. O zaman B çarpı yirmi bölü yüzünde A'nın yüzde y'si olduğunu, yani A çarpı Y bölü yüze eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki yüzleri sadeleştirirsek daha rahat işlem yaparız diye düşünüyorum. Bunları sadeleştirdiğimizde A çarpı seksen bize neyi verecektir? B çarpı x'i verecektir. Burada da B çarpı yirmi bize neyi vermiş olur? A çarpı y'yi vermiş olur. Aslında ben buradan A bölü B'yi çekebiliyorum. B'yi buraya, sekseni bu tarafa atarsam A bölü B değerim X bölü seksen olarak gelmiş olur. Buradan da A bölü B'yi çekebilirim. B'yi buraya, Y'yi buraya atarsam da yirmi bölü Y bana neyi verecektir? A bölü B'yi verecektir. Zaten ben de ya A bölü B'yi ya B bölü A'yı arıyordum. A bölü B'yi X bölü seksen ile de yakalayabileceğimi, yirmi bölü Y ile de yakalayabileceğimi görüyorum. O zaman benim B bölü A değerim de ne olarak gelecektir? seksen bölü X veya Y bölü yirmi olarak gelecektir. Şıklarda bu dört değerden birini bulmam gerektiğini ne yapabilirim? Söyleyebilirim.
İkisi de A bölü B olduğu için x bölü seksen ile yirmi bölü y'yi eşitlesem bu bana x bölü seksen eşittir yirmi bölü y'yi verecektir. İçler dışlar yaptığımda x çarpı y'mizin seksen kere yirmiden bin altı yüz geldiğini görürüz. Zaten x ile y'nin toplamı seksen iki idi. Ben buradan y'yi çeksem y değerim seksen iki eksi x olarak gelecektir. Şurada y yerine bunu yazarsam x çarpı seksen iki eksi x'in bana kaçı vermesini istediğimi anlamış olurum. bin altı yüz vermesini istediğimi anlamış olurum. Burayı dağıtarak ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem çözebilirim. Ya da şöyle de düşünebilirim. Burada toplamları seksen iki, çarpımları bin altı yüz olsun istiyorum. Ee, nasıl bunu yakalayabilirim diye düşünsem. Mesela benim aklıma şu geliyor. İkisini birbirine eşit gibi düşündüğümde çarpımlarının maksimum değerini bulurum. Bu durumda bu da kırk bir, bu da kırk bir olmalıdır. kırk bir çarpı kırk bir dediğimizde bin altı yüz küsürlü bir değer gelir. Yani bizim istediğimiz çarpıma çok yakın bir değer yakalamış oluruz. Ama bin altı yüzden büyük geleceği kesin. Çünkü kırk çarpı kırk bin altı yüz yapar. O zaman burada bir kırk biri arttırıp bir kırk biri de azalttığımda elde ettiğim o çarpımı da küçültüp bin altı yüze doğru yaklaşmış olurum. Bence burada kırk biri dokuz arttıracağım elliye. Bunu dokuz arttırdığımda bunu dokuz azaltacağım ki toplamlarının seksen iki olması değişmesin. Bunu da otuz ikiye düşüreceğim ve elli çarpı otuz ikiden kaçı elde etmiş olacağım? bin altı yüzü elde etmiş olacağım. Demek ki X ve Y'den birisi elli ise diğeri kaç olarak gelecektir? otuz iki olarak gelecektir. Bunu bulduğumu söyleyebilirim. A bölü B'ye buradan bakalım. X yerine elli yazsak burası elli bölü seksenden bize beş bölü sekizi verir. Şıklarda beş bölü sekiz ya da seksen bölü X'ten gelecek sekiz bölü beşin de olmadığını görüyoruz. O zaman X'i otuz iki olarak almış olsak bu sefer de otuz iki bölü seksenlik bir oran elde etmiş oluruz. on altı ile sadeleştirdiğimizde bu bize iki bölü beş verir. Ya da A bölü B değil de B bölü A'yı arıyorsak da beş bölü ikiyi bulmuş olmamız gerekir. Şıklara baktığımızda bu sefer ikisinden biri olan iki bölü beşi C şıkkında yakaladığımızı görüyorum. Ve doğru cevabımı C şıkkı olarak işaretliyorum arkadaşlar. Güzel bir soru. Biraz sınavın üst seviyesi olan bir soru olduğunu düşünüyorum. Ama çok güzel bir mantığı var. Umarım çözümümüz de açıklayıcı olmuştur.